Sayın Bakan, iki bin yirmi iki yılı bütçenizin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sayın Bakan, ülkemizdeki mevzuata göre yüzde kırk ve üzerindeki engelli kişiler engelli haklarından yararlanmakta. Yüzde bir ile otuz dokuz arasında engel olan kişiler ne sağlam ne de engelli olarak kabul edilebiliyorlar ve sağlam olarak işe girmek istiyorlar, giremiyorlar. Engelli haklarından faydalanmak istiyorlar, faydalanamıyorlar. Benim sorum şu, yüzde bir ila otuz dokuz arasında engeli olan kişiler için bir düzenleme düşünüyor musunuz? Bir de örnek vermek istiyorum. Tek gözü kayıp olan bir kişi yüzde otuz iki engeli var. Ne sağlam ne de engelli. Yani bunlar atıl şekilde kalıyorlar ve bir hayli sayıları fazla. Diğer bir sorum da şu olacak. Gazilerin statüsü arasındaki farklılık gaziler arasında derin e, travma yaratıyor. Bunu bir an önce gidermekte büyük fayda var ülkemiz açısından. Bununla ilgili bir çalışma yapmanızı rica edeceğim. Yine Kıbrıs gazileri halen ülkemiz tarafından ne beratları verilmiş ne de madalyaları verilmiş. Böyle bir talepleri var Kıbrıs gazilerin. Bu konuda da bir çalışma yapmayı düşünüyor musunuz?
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sayın Vehbi Bakırlıoğlu.
iki bin sekiz yüz yirmi sekiz.